Takım bilgisi veriyorum. 3000'lik 6-2-1 devirli hızlı sarım yapan makine. 0-10 4 kat ip misine. 8-30 atarlı 1.80 2 ek kamış. Sahte olarak da yaptığım vibrasyon. Evet. Bıyıklı, bol oksijenli şarlağın olduğu yerlerde sabır istiyor bu iş. Hep dibe basıyor. Çok mücadele ediyor. Evet. Güzel bir bıyıklı gene. Kaçırmazsak. Evet. Bu da güzel boy. Bunu da ait olduğu yere iade ediyorum. Evet.
Evet, sahte bu. Bunu da ait olduğu yere iade ediyorum. Güzel boy. Temiz balık. Evet. Komple yutmuş. Sahteyi. Evet, güzel boy. Bunu da ait olduğu yere iade ediyorum. Evet. Evet, çok güzel boy. Bu sahteyi deneyim ve sonuç aldık. Dur dur, salacağım, dur. Yemliyle bir tane tuttuk. Sahteyle de güzel bir. Dur. Dur, salacağım ya. Evet, çok güzel boy. Durmuyor. Yağ gibi kayıyor. Allah Allah. Evet. Bunu da ait olduğu yere iade ediyorum. Evet. Çarlak'ta da Bir tane kasna kandırdık. Bu da güzel boy. O da gitti. Evet, takım bilgisi veriyorum. 12 numara çelik iğne, yarım gram kurşun, 1 gram mantar, 1.80 10-40 atarlı teleskopik kamış, 2000'lik makine. Yem olarak ekmek takıp baştan tatlı su sardalyası tutup onu yem yapacağım. Filotu çıkarıp. Evet. Ekmeği yuvarlatıp çelik iğneye takıyorum. Tam ucuna. Evet. Bir tane yemlik tuttuk. Kaçırmazsak. Bunu yem olarak kullanacağım. Fileto çıkaracağım. Evet. Filetoyu kuyruk tarafından biraz jilet var yanımda. Ortadaki sırt kemiğine ulaşacak şekilde düz kesiyorum. Çelik iğneye etli tarafı dışarıda kalacak şekilde Takıyorum. Evet, görüldüğü gibi. Derinliği 1 metre falan yapıyorum. İleride derinleşiyor. Akıntıya doğru salıyorum ve bırakıyorum beklemeye. Mantarlıya büyük bir şey yakalandı. Yemli tatlı su sardalyası taktım. Misine çok naylon misine, çok ince, koparmak istemiyorum. Trofe bir kasna yakalanmış. Çıkartabilirsek daha iyi göreceğiz. Evet. Tam trofe. Ağzına tam girmiş. Dur, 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 salacağım. Dur. Çok güzel. Bu sene tuttuğum trofelerden ikincisi bu. Bunu da suya iade ediyorum. Evet, bir avı daha sonlandırıyorum. Oltası suda olan herkese rastgele. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.